Söz bana ait, Halil Aydın. İlk defa yorumlayacağım. Yeni bir şiirim. Bilmiyorum becerebilecek miyiz? Gönül harabe olmuş, hep ağlıyor. Zaman acıyla dolmuş, geçmiyor. Hava kararmış, can sıkılmış, kafa dumanlı. Neredesin ruhuma ışık saçacak kadın? Kalabalık içinde yalnız geziyorum. Her göze bakıp düşler kuruyorum. Aslında herkeste ben seni arıyorum. Neredesin gönlümü ferah tutacak kadın? Bir sesini duysam bakmam kimseye. Dinlerim sesini sessiz bir köşede. Hayalini kurarım belki gelirsin diye. Neredesin umudum olacak kadın? Cam kırıkları var sanki yüreğimde. Kalbimi kanatıyor her geçen saniye. Hasretine katlandım, geçti onca sene. Neredesin özlemini çektiğim kadın? Bir gün geleceksin sabreder beklerim. Geçer o zaman acılarım, çektiklerim. Ben de eller gibi belki eğlenir gülerim. Neredesin? Neredesin gönlümün gülü olacak kadın? Neredesin gönlümün gülü olacak kadın? Halil Aydın.